Yazan Fatma Işık Kaya, seslendiren Müge Değer Terzi. Cam kırıkları temizlese Türk Yılmaz. Canımdan çok sevdiğim Kurtuluş Savaşı kahramanlarımızdan Kazım Karabekir Paşa'mın sözleri ve müziği kendisine ait muhteşem bir marşı vardır. Çelik gibi kollu, tunçtan ayaklı Türk hiç yılar mı? Türk yılmaz. Cihan yıkılsa Türk yılmaz. Ben de paşamın aziz yadigarı, değerli kızı manevi annem Sayın Timsal Karabekir hanımefendiden öğrendiğim gibi zorda kaldığımda, özellikle sevemediğim, benimseyemediğim işleri yaparken ya da yaşadığım can sıkıcı durumlarda bu marşa sığınırım. Sıcak da olsa Türk yılmaz. Sular kesilse Türk yılmaz. Çamaşır assa Türk yılmaz. Evi süpürse Türk yılmaz vesaire. Babam emekli jandarma astsubayı. Bir aksilik olmadıkça her yılın Ekim başı ya da ortalarında devre arkadaşlarıyla Antalya Side'de bulunan jandarma kampında buluşurlar. Kardeşim ve gelinimizle birlikte giderler. Ben sıcak yaz aylarından nefret ettiğim için Ekim ayında bile Ağustos sıcağı yaşayan Antalya'ya adım atmam ve on gün evde çok sevdiğim yalnızlığın tadını çıkarırım. Karışan yok, görüşen yok, yat diyen yok, kalk diyen yok. Yaşım altmışa dayandı biliyorum, çok zararlı ama o on gün boyunca yemek yapmakla bile uğraşmam. Ne bulursam yer içerim. Kadınların büyük çoğunluğu mutfağı sever. Nedense hiç bana göre değil. Yalnızca yemekle kalsa bir derece. Tezgahı temizle, ocağı temizle, lavaboyu temizle. Öf, yazarken bile içime fenalıklar geldi. Yine o mutlu günlerimden birinde rahmetli annemin odasına girdim. Yıkanmış, çamaşırlığa asılmış çamaşırlar benim gönlümün olmasını, toplanıp yerlerine konacakları günü uslu uslu bekliyorlardı. Nihayet toplamaya karar vermiştim. Odaya adımımı atar atmaz ayaklarıma ufak şangırtılarla bir şeyler dolandı. Eğilip ellerimle yokladım. Avize düşmüş, tuzla buz olmuş. Her taraf cam kırığı. Sanırım ben evde yokken düşmüş. Büyük bir şangırtı koptuğundan emindim. Evdeyken duymamam mümkün değil. Canım fena halde sıkıldı tabii. O gün için farklı planlarım vardı oysa. Ben işten kaçıyorum, iş beni buluyor diye söylendim durdum. Ama elden ne gelir? Olan olmuş, kırılan kırılmış. O da berbat. Çaresiz kolları sıvadım. Ortalığı toplamaya giriştim.
Canına yandıklarımın çoğu kocaman parçalar. Bir naylon torbaya doldurdum. Kırık camlar torbayı delip yanlardan çıkmaya başladı. Mecburen birkaç torbayı iç içe koyup sonra kırıkları doldurmaya devam ettim. Bir yandan da ellerimde tüm dikkatime rağmen minik minik çizikler oluşuyordu. Büyük parçalardan sonra daha küçük parçaları toparladım. En sona kırıntılar kaldı. Onları da elektrik süpürgesiyle temizledim. Berbat şeylerdi. Annemin yatağına ve kanepeye bile sıçramışlardı. Sonunda cam kırıklarıyla adeta göğüs göğüse vuruştuğum Kurtuluş Savaşı'nın dilimde o muhteşem marşını uyarlamasıyla avize kırılsa Türk Yılmaz, kör kör cam kırıkları temizlese Türk Yılmaz diyerek aslanlar gibi kazandım. Ayaklarımda terliklerimin olması da beni büyük bir kazadan korudu. Sıra geldi ağzına kadar dolu torbayı çöpe atmaya. Bir elimde torba, diğer elimde beyaz bastonum, indim aşağıya. Başladım çöp bidonunu aramaya. Bizim komşular otomobillerine yer açmak için sık sık bidonun yerini değiştirirler sağ olsunlar. Ortalıkta yardım isteyeceğim kimseleri de bulamadım. Bir müddet dolandım durdum. Bu kez nerede olduğumu da şaşırdım. Tesadüfen yoldan geçen bir beyefendi beni fark etti de onun yardımıyla çöpleri atıp evin kapısını bulabildim ve günüm mahvolsa da Türk Yılmaz, yolunu şaşırsa da Türk Yılmaz diye mırıldanarak eve geldim. Fatma Işık Kaya, Fadime, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi Cuma.